İyi ki doğdun Dilan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Dilan.
İyi misin? Mutlaka ailene ulaşmanın bir yolunu bulacağız.
Belki böylesi daha iyi. Belki de geçmişimde kötülüklerim var. Belki kim olduğumu öğrendiğimde kendimden nefret edeceğim. Belki sen de benden nefret edeceksin.
Hayır. Ben senin çok iyi bir insan olduğuna eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki? Ya namussuz adamın tekiysem, eli silahlı bir haydutsam, ya hırsızsam? Hem sen kim olduğunu, ne olduğunu bilmediğin bir adama niye yardım ediyorsun Zümrüt? Hiç mi korkmuyorsun benden?
Bunun hesabını verecek. Sen sakın üzülme.
Teyze.
Teyzeciğim.
Neredeyim ben?
Benimlesin. Buradayım ben. İyileşene kadar bizim evde kalacaksın.
Ali. Ali nerede?
Yanındayım ben.
Ali.
Seni mahvedeceğim Ali.
Of, başım çatlayacak sanki. Ben bu haldeysem kim bilir o kızcağız ne haldedir. Şuradan bana bir bardak su ver kızım.
Vallahi benim de içim acıdı. O Derya nasıl izliyordu keyifli keyifli, gördün değil mi?
Gördüm tabii ya. Görmez olaydım. Melek gibi kızcağız. Hiç hak etmedi bunları hiç. Ellerini bir görsen böyle kocaman kocaman su toplamış.
Neyse sen de perişan oldun. Ben sana bir ağrı kesici vereyim.
Ver kızım ver. Buyurun Baran Bey'im, bir şey mi arzu etmiştiniz?
Kader abla, kıza bir yanık kremi çıkarın.
Sahi mi? Hemen çıkarıyorum Baran Bey'im.
Anne götürecek misin gerçekten?
Götüreceğim tabii. Baran Bey'im söyledi. Hanım ağa ses etmez. Allah razı olsun ondan.
Oo Harun, hoş geldin.
Hoş bulduk Cevdet abi. Böyle geçiyordum da bir uğrayayım dedim ya.
İyi yaptın, iyi.
Yalnız mısın abi bugün? Hani yenge, Zümrüt Hanım falan yok mu?
Yengen alışverişte bugün, Zümrüt de yok. Ne o? Sen birine mi baktın gözün etrafta?
Yok, öylesine sordum.
İyi hadi geç otur. Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım sana. Bak taze fasulyem var. Parmaklarını yersin.
Tam bir fasulye alayım abi.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Var mı başka bir isteğin?
Su alayım abi o zaman.
Buyur kardeşim.
Sağ ol.